İnsan denen varlık zarardadır zamanda. Basiretle zamana dönüp bakıldığında bir aile tanırsınız ismi levh-i mahfuzda.
Biraz önce buyurduğum gibi benim gücüm yetmez ki Hazreti Zeynep'i anlatmaya. Allah razı olsun Hacı Ağa bizleri e, yüzlerce kilometre öteden gelip
Bir kadın tanıyorum tarihe küstürülmüş.
Allah biz imamları
e, bayanlarımız burada inşallah yiyecek, erkekler o tarafta yiyecek.
kesafetten, necasetten, pislikten korumuştur ana rahminde.
Sarayda konuşan kişi Hazreti Hep güzellikleri gören, ziya, ziyade dersini veren, batıl karşısında duran Hazreti Zeynep diyebilirim. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Değerli Ehl-i Beyt dostları, değerli Ehl-i Beyt dostları, öncelikle bu kutlu günü başta Hazreti Resulullah'a, İmam Ali Aleyhisselam'a, Hazreti Fatıma'ya, İslam ümmetine, değerli alimlerimize ve özellikle de, de mümine annelerimize ve bacılarımıza tebrik arz ederim. Vel asr innel insane lefî husr. Böyle demiş Yaradan yüce kitap Kur'an'da, İnsan denen varlık zarardadır zamanda. Basiretle zamana dönüp bakıldığında bir aile tanırsınız ismi levh-i mahfuzda. Bir kadın tanıyorum tarihe küstürülmüş, bir kadın tanıyorum cinsiyet önünde diz çökmüş. Bir Zeynep tanıyorum dostlara karip kalmış, düşmanı tanımamış. Bir Zeynep tanıyorum yaşama mana katmış. Suskunken Zehra iffeti, konuşurken Ali'nin dili. Dertli göğsünde saklı peygamberin tevhidi. Allah'aydı istikameti, Allah'aydı hedefi. Bir Zeynep tanıyorum, dertleri anası Zehra'dan, mazlumiyeti Ali'den miras alan. Ey güç ve özgürlük ve uyanıklığın peygamberi, senin evinde yangın çıkmış, kapını tutmuş, senin toprağını batıdan doğma bir sel basmış, senin ümmetin illetin siyah örtüleri altında uyuyakalmış. Onların başında dur ve bağır, kalk ve uyar, onları uyandır. Ey Ali, ey aslan, Allah'ın ve halkın insanı, aşk ve kılıcın adamı, biz seni iyice tanımayı unutmuşuz. Seni iyi tanımayı aklımızdan çıkarmışlar. Ama senin sevgin çağın zulmüne karşı vicdanlarımızın derinliklerinde, gönül perdelerimizin altında yakıp durmak zorundayız. Sen, seni sevenlerin eğri yollu olmalarına nasıl razı olabilirsin? Sen zulmün bir Yahudi kadına Ki zımmi olarak ülkende yaşıyordu, yönelmesini bile kabul etmedin. Gel de şimdi Müslümanların boyunduruğunda yaşadığı kapkara zulmü gör. Gör bak, Müslümanların başından geçenleri gör. Ey güçlü kolların sahibi, bir darbe daha. Ve siz ikiniz ey bacı ve ey kardeş, ey siz insan olmaya anlam verdiniz. Özgürlüğe can, iman ve umide iman ve umit, ulu ve yüce ölümünüzle yaşam ve dirlik kazandırdınız ve bağışladınız. Evet, iki beden ve ten, o dertli günden ki hayal onu tasarlamaktan korkar, gönül onun derdiyle paramparça. O günden bu yana İslam ümmetinin gözyaşı kurumamıştır. Halkımız asırlardır sizin gamınızı çekmekte, sizin için ağlamakta. Oysa aşk salt gözyaşıyla sözleşme değil midir? Bir tarih boyunca İslam ulusu sizin keder ve gamınızla inlemektedir. Bu aşktan dolayı İslam ulusundan bazıları kırbaçlanmış, bazıları canice öldürülmüş. Ey Zeynep, ey damaklarda amaçlar için Ali'nin dili, kendi halkına söyle. Ey kadın, ey mertlere, cesurlara bu sıfatı öğreten, senin aşk ve derdini can ve gönüllerinde duyanlar sana muhtaç, hem de her zamankinden çok. Bu eski ve yeni sömürünün bozulmuş gelenek ve kurumların, modernist ilericilerin oyuncağı olanları, bir şehrin başındaki güçlü feryadın gibi bir feryatla kasvet ve vahşet şehrini, ki şehri onunla ezmiştin, bir sarayın temellerini, saltanat ve cinayetin sarayını sallamış, titretmiştin. Karıştır, sinirlendir, canlandır, ta ki, ta ki bu kötü ve yıkıcı tufanın çağdaş biçimine karşın durmayı öğrensinler. Bu korkunç ve tehlikeli makinayı kırıp parçalasınlar. Ve kendilerini eskinin saygın köleliğinden, yeninin saygın piyasasından, senin masajının pırıltılarıyla kurtarsınlar. Ey Amas'ta Ali'nin dili, ey Hüseyin'in mesajı gönül ve beyninde, ey Kerbela'dan gelerek şehitlerin mesajını tüm cellat ve canilerin baskılarına rağmen tarihin kulağına ulaştıran kadın. Ey Zeynep, bize söyle, başımızdan geçenleri söyleme. O kan kırmızı çölde ne gördüğünü de söyleme. Orada cinayetlerin ulaştığı doruk noktasını da söyleme. O günün acısından sonra Fırat'ın kenarında Allah'ın insana melekleri niçin secde ettirdiğini de söyleme. Ve Fırat sahilindeki gösteriyi ve durumu da söyleme. Evet Zeynep, düşmanlarının ne yaptığını da dostlarının tavrını da söyleme. Evet ey Hüseyin'i devrimin mesajı, biz biliyoruz, biz hepimiz işitmişiz. Senin Kerbela ve şehitler mesajını dürüstçe ulaştırdığını biliyoruz. Sen kendi varlığında söz üreten bir şehitsin. Tıpkı damla damla kanıyla söz söyleyen şehit kardeşin gibi. Fakat söyle ey bacı, De ki ne yapalım? Bir bak, bir an bak biz ne çekiyoruz. Kulağını bir anlık bize ver ki kendi isteklerinizi, kendi isteklerimizi sana ulaştıralım. Ey sevgili ve güçlü bacımız, ey kardeşimin emin ulağı, Kerbela'dan gelerek tarih süresince tüm nesillere şehitlerin mesajını ulaştıransın. Ey güçlü kolların sahibinin kızı, ey Ali'nin kızı, ey bacı, ey esirler kervanının komutanı, bizi de bu kafilenin izinde kendine ulaştır. Muhammed Ali Muhammed selavat.
Allah razı olsun Hüseyin kardeşimizden. Ey değerli Hüseyin dostları, unutulmamalıdır ki Hazreti Hüseyin'in üzerimizde hakkı olduğu kadar Hazreti Zeynep'in de üzerimizde hakkı var. Zeynep dinin yücelmesi her ne kadar Hazreti Hüseyin ve yetmiş bir yaren şehadetiyle olduysa da onun tamamlanması Hazreti Zeynep'in darmadağın ve ağarmış saçlarıyla oldu. Şimdi de demin biraz önce buyurduğum gibi benim gücüm yetmez ki Hazreti Zeynep'i anlatmaya. Allah razı olsun Hacı Ağa bizleri e, yüzlerce kilometre öteden gelip e, o gönlünü mektebe, hayatını mektebe adamış e, ağamız e, söz getiren diyen buyursun gelsin bize Hazreti Zeynep'i o gönlüyle anlatsın. Muhammed Ali Muhammed salavat.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yevmel kıyame. Değerli, muhterem Brüksel Ehl-i Beyt İslam Merkezi'nin çok saygındeğer bacılarım ve kardeşlerim. Bu mübarek ve mukaddes gün önce değerli bacılarıma kutlu ve mübarek olsun.
İkinci olarak bu aziz gün Hazreti Bakiyyetullahül Azam İmam-ı Zaman İmam-ı Mehdi Accelallahu lehul Ferece Veliyi Emr-i Muslimine, Zeynep aşıklarına ve siz muhterem bacı kardeşlerime tebrikler olsun ve bu yüce günün yüceliğiyle Allah sizleri bu kokuşmuş Batı kültürünün içerisinde aydın reyhan çiçeği olan ebedi dünya ve ahiretin mutluluk ve huzuru olan bu güzel merkezin ve bu merkezde yapılan amellerin ilahi dergahında ne kadar yüce, mukaddes, değerli ve sınırı hesap edilmeyen, edilebilmeyen mükafatın sizlerle beraber olduğunu asla unutmama adıyla bu mübarek günün hayatınızda, ömrünüzde, ailenizde, toplumunuzda bir ömür boyu Zeynep'i mutluluğu Allah sizlerden almasın inşallah. Değerli bacılarım, bugün sizlerin günüdür. Bugün Allah'ın yeryüzünde yarattığı ve kendisine has ve özel insan olarak karar kıldığı kadının şahsiyeti, ahlakı, maneviyatı, yüceliği, iffeti bütün toplumlara örnek olma ve erkeğin annenin kucağından, kadının omuzundan miraca çıktığı bir gündür.
Batı emperyalizminin ve Batı emperyalizminin fikrinin kokuşmuş düşünce tarzının erkek kadın eşitliğinin özellikle İslam'da var olmadığını haykırmakta ve İslami değerlerin kadının yüceliğini, azametini anlamayan kokuşmuş zihniyetler tarih boyu kadını ya reklam sömürgeciliğiyle sömürmekte, bir metal olarak kullanmakta ve hayatlarının ekonomik ve sosyal çıkarlarını kadının üzerinden elde etmeye çalışan bu düşünce ve bu zihniyetin tarihten, Hazreti Meryem'den, Hazreti Asya'dan, Hazreti Hatice'den, Hazreti Fatıma'dan ve Hazreti Zeynep'ten ve kadının ilahi bir değer, ilahi bir reyhan, yeryüzünde insanlığın ahlakı, itikadı ve insani değerlerinin annenin ve kadının terbiyesiyle yetiştiğinin bir türlü farkında olmadıkları gibi kadını sadece ve sadece kendi metal sömürü ağları olarak görmektedirler.
Hüseyin, sen buna qabaqsan yetmir.
Hazreti Meryem Allah'ın seçtiği en büyük masume hanımlardan bir tanesidir. Hazreti Hatice'nin Peygamber Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin peygamberliğini tamamlama noktasındaki şahsiyetini, Hazreti Fatıma'nın şahsiyetini, Hazreti Zeynep'in şahsiyetini ve Firavun'un sarayında Hazreti Asya'nın ve Hazreti Musa'nın bacısının hanım fiziki boyutunu taşırken ruhen ve varlık olarak Allah'ın yarattığı en yüce şahsiyetli bir insan değeri olduğunu bize net bir şekilde göstermektedir. Bu hanımlarla beraber özellikle bugün doğumunu kutladığımız Hazreti Emir el-Müminin Ali ibn Ebi Talib aleyhissalatu vesselam'ın ve Hazreti Fatıma'nın biricik kızı Hazreti Zeynep-i Kubra salamullah aleyhanın şahsiyetine baktığımız zaman insan neden Allah beni de hanım yaratmadı diye düşünmekten de geri kalmıyor. Ben kendi şahsıma söylüyorum. Çünkü fiziki anlamda birçok konunun kendisinden kaldırılmasına rağmen, birçok sorumluluğunun kendisinden kaldırılmasına rağmen kendi iffetiyle, kendi hayasıyla, kendi şahsiyetiyle, kendi yüceliğiyle ilahi sorumluluğu yüklenip hatta birçok noktada erkeğin dahi yapabilmeyeceği vazifeleri yerine getirme adına çektiği sıkıntıları, çektiği musibetleri, çektiği ıstırapları tümüyle bir güzellik görmesinin ve ilahi çiçeğin kendisine, rahmetin kendisine özel verildiğini dile getirdiğini insan gördüğünde neden Allah beni de bir hanım yaratmadı diye insan düşünebiliyor. Hazreti Zeynep Hicretin altıncı yılında Cemadiyel Evvel'in beşinci günü Medine-i Münevvere'de Emir el Müminin ve Hazreti Ali Aleyhisselam'ın ve Fatıma-i Zehra'nın evinde dünyaya geldi. Allah imamları, masum imamları annelerinin sağ kaburgalarının altında dokuz ay veya yedi ay hamilelik dönemini geçirerek dünyaya getirmektedir. Hazreti Zeynep'e baktığımız zaman Allah Hazreti Fatıma'nın sol kaburgasının altında dokuz ay Hazreti Zeynep'i ve Hazreti Ümmü Kulsüm'ü saklayarak hamilelik dönemini geçirerek dünyaya getirmiştir. İmam Hasan Askeri Aleyhisselatü Vesselam on birinci imamımız şöyle buyurmaktadır. Hazreti Zeynep'in makamını anlatırken bu tarif Hazreti Zeynep'in makamına yeterlidir. Buyurur, Allah biz imamları kesafetten, necasetten, pislikten korumuştur ana rahminde. Ve ana rahmindeki kesafet ve pislikten arınmamız için biz imamları annelerimizin sağ kaburgalarının altında saklamıştır. Bir nur şeklinde. Bibim halam Zeynep ise annem Fatıma'nın sol kaburgasının altında hamilelik dönemi olarak, çocuk olarak bir nur içerisinde saklanmıştır. Allah Zeynep'i ana rahminde oluşan pislikten, necasetten, mırdardan korumuştur ve onu tertemiz olarak yaratmıştır. Dünyaya geldiğinde Fatıma-i Zehra selamullah aleyha Emir el Müminine şöyle buyurmakta. Ya Ebu'l Hasan, Bu kızın ismini sen koyacaksın. Emir el Müminin, Fatıma Can, Allah Resulü misafirettedir. Ben Allah Resulü'nden öne geçemem. Sabredeceğiz, Allah Resulü gelecek. Resulullah misafiretten dönüyor. Hazreti Ali Resulullah'ın huzuruna varıyor. Arz ediyor, ya Resulallah, Allah Fatime'ye bir tane kız nimeti verdi ve onun ismi koyulmamıştır. Buyurun ismini siz koyun. Resulullah, ya Ali, ben Allah'tan öne geçemem. Vahiy gelmediği sürece onun ismini ben koyamam. Sabret, Allah ne buyuruyor ise onu uygulayalım. Az bir süre sonra Cebrail aleyhisselam Resulullah'a nazil oluyor. Ya Resulallah, Allah'ın selamı var. Allah'ın arşın isimlerinden, tabakalarından bir tabakasının ismi Zeynep, yani güzelliktir. Allah'ın isimlerinden bir isimdir. Ve Allah bu kızın ismini Zeynep koymaktadır. Aldıktan sonra Nebi-i Mukarrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kucağına alıyor. Tarif ediyor Hazreti Zeynep'i. Diyor ki, Allah'ım, kızım Zeynep, kızım Zeynep benzerlikte anne annesi Hatice'ye benzemekte. Bakın, kızım Zeynep haya ve iffet olarak annesi Fatıma'ya benzemekte. Kızım Zeynep fesahat ve belagat, konuşma edebi olarak anlama ve kavrama, anlatma ve yitirme, ulaştırma noktasında amcam oğlu Ali'ye benzer.
Kızım Zeynep sabırda ve metanette oğlum Hasan'a benzer. Kızım Zeynep şücaette, cesarette ve zulme karşı, zalime karşı, haksızlığa karşı dik durmakta, izzetli durmakta oğlum Hüseyin'e benzer. Kızım Zeynep bakışında, tebessümünde ceddi Resulullah'a benzer.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil feracehum.
Şu cümleden ben şunu çıkarıyorum. Ve kokuşmuş zihniyetçilere, gerçek ilimden mahrum kalan, gerçek akıldan mahrum kalan, kokuşmuş bu zihniyetçilere, kadın düşmanlarına, kadının varlığından rahatsız olanlara, kadının iffet abidesinden rahatsız olanlara, kadının izzet ve şahsiyet duruşundan rahatsız olan zavallılara şunu söylemek istiyorum. Yazıktır düşüncenize. Araştırın tarihi, yaratan kadını hangi boyutta yarattığını, hangi azamette yarattığını, hangi değerde yarattığını bir görün, ondan sonra söyleyin. Kadın erkek eşitliği, kadın gerçekten insan mıdır? Kadın insanın, erkeğin topuğundan yaratılmış. Kadın erkeğin kaburgasından yaratılmış. Kadının saçı uzundur, aklı azdır.